Herkese merhaba. Bu hafta sonu yürüyüş için Mottisfont diye bir yere geldik. Ee, Southampton taraflarında. Arkamda gördüğünüz gibi burada bir malikane var. Ee, büyük bir bahçenin içinde. Hadi hep beraber gezelim.
Aslında bu kanalı açarken e, hem gezmeyi hem de video çekmeyi çok sevdiğimiz için e, gittiğimiz yerlere dair anılarımızı YouTube'da biriktirmek ve paylaşmak içindi. E, tabii şu an son bir buçuk yıldan beri bu pek mümkün olmadı ama normalde e, Burcu e, rotayı çıkartıyor ve gezeceğimiz yerlerin planlamasını yapıyor. Gittiğimiz yerlerde de her zaman ufak bir briefing veriyor aslında, öyle değil mi? Yani buraya niye geldik sorumun ardından e, oranın küçük tarihçesi, işte burada enteresan olan şeyler gibi ufak bir briefingimiz oluyor. Şu an o briefingi yapalım mı?
Tamam. <chuckles>
Tatlım, buraya niye, neden geldik?
Ya, Ahmet şöyle soruyor bazen. Tatlım buranın hikayesi neymiş?
Evet.
Bazen çok araştırma yapmadan gidiyoruz. Ben bilmiyorum diyorum. Ahmet de diyor ki bir şey salla. Yani ben inanacağım zaten.
Evet.
Sen ne dersen olacak. Ama bugün video çekeceğimiz için sallamayacağım. Araştırıp geldim. Geldiğimiz yer ta Orta Çağ'a dayanıyormuş. Ee, on ikinci yüzyılda burada yapılan ilk yerleşim yeri aslında bir manastırmış.
Hı.
Sonra on sekizinci yüzyılda artık manastır kullanılmadığı için bir eve dönüştürülmüş. Yani o manastırın üzerine inşa edilmiş bu.
Şu manastır olabilir mi?
Yok, evin altında kalmış.
Aa, okey. Tamam.
En son sahipleri ise burayı bin dokuz yüz otuzlarda alan zengin bir aile. Ee, bu zengin aile sanata çok meraklıymış. Burada hafta sonları şairler ve ressamlar çağırarak partiler yapıyorlarmış.
Şey, e, Midnight in Paris diye bir film vardı, izledin mi onu sen?
Beraber izledik onu.
Beraber mi izledik?
Evet.
Orada hatırlıyor musun? Adam at- otuzlara mı gidiyordu? otuzlara falan gidiyordu galiba. Neyse, iki aşamalı geçmişe gidiyordu.
Önce altmışlara sonra.
İlk gittiği yerde e, böyle sanatçıların toplandığı ve e, konuştukları bir alan vardı.
Hı.
Ona, onu anımsattı bana.
Hı hı. Evet.
Bir community kurmuş yani.
Evet. Zaten bahçesi de çok geniş bir alan. Doğa resimleri çizmeyi seven ressamları çağırıp bahçenin çeşitli yerlerinde resimler çizdirilmiş. Ee, ve içinde çok önemli bir koleksiyon varmış bu malikanenin. İçeriği gezemeyeceğiz çünkü hala kapalı yerler kapalı, kapalı yerlere girmek yasak. on yedi Mayıs'ta açılacak. Ondan sonra tekrar gezebiliyor olacağız. Ee, burası bin dokuz yüz ellilerin sonunda National Trust'a bağışlamış sahipleri.
Hı hı.
Bu da çok ilginç. İnsanlar böyle yerleri bağışlayabiliyorlar.
Hı.
National Trust dediğimiz şey bir vakıf. Eee, tarihi yerlerin, tarihi evlerin veya kalelerin veya yapıların ya da doğal güzelliklerin bakılmasını sağlıyor. Eee, çe- insanlar bağışta bulunuyorlar ve bu, bu bağışlarla buralar hem bakılıyor hem de gidip gezebiliyor oluyorsunuz. Halka kazandırılmış oluyor bu şekilde.
Burcu bu araştırma yaparken aynı zamanda bu vakfı yöneten yönetim kurulu üyelerinin maaşlarını da araştırmış.
<chuckles> Denk geldim ya. Vakfın baş başkanı iki yüz bin pound'a yakın para alıyormuş yıllık.
<chuckles>
Ya bu çok yüksek İngiltere ortalamasına göre.
Paralarımız nereye gidiyor diye.
Bağışlarımız dedim. <chuckles> Nerelere gitmiş.
Ama tabii ki National Trust, bütün National Trust'lar hep çok bakımlı ve çok güzeller.
<chuckles> Evet, evet.
Bence bunun bu kadar, e, üzerine düşülüyor olması da bu insanların bu paraları almasından dolayı. Tamam, pardon tatlım.
<chuckles> Eee, bizim de National Trust üyeliğimiz var. İki kişi için ayda on pound veriyoruz. Arkadaşlarımız önermişti.
Sadece otoparktan bile aslında çıkarttık yani.
Evet. Ya bazı yerlere giriş zaten kişi başı sekiz pound, on pound oluyor.
Evet.
Onun dışında doğal güzelliklerin olduğu, yani orman olabilir, plaj olabilir. Öyle yerlerde de ha- halka açık tabii oralar ama otoparklar ücretli sadece.
Hı hı.
Otopark ücreti de vermiyoruz. Aslında kendini çıkartıyor ve öneren arkadaşlarımızla sık sık National Trust'larda buluşuyoruz.
Çıkartıyor.
Güzel yanı çok derli toplu bir gezi oluyor. Çünkü National Trust'ların olduğu yerlerde bir bahçe ya da orman da oluyor. Aynı zamanda eğer yasak olmasaydı içeri girmemiz, gezebileceğiniz bir ev oluyor. O dönemin, e, hissiyatını görüyorsunuz.
Hı hı.
O şekilde döşenmiş oluyor çünkü. İçinde küçük kafeler oluyor. İşte acıkırsak bir şeyler yiyip içebiliyoruz. Eee, çim, çimenlik alanda genelde piknik yapmak serbest oluyor veya piknik yapmanın serbest olduğu bir alan ayırıyorlar.
Hı.
Hatta köpeklerin oynayacağı alan ayırdıkları oluyor. Çocukların oynaması için alan ayırdıkları oluyor. Böyle çok ailece etkinlik yapabileceğiniz de bir yerler oluyor.
Evet.
O açıdan da seviyoruz aslında National Trust yerlerine gelmeyi. Üye olmuş olmak da buna bahane oldu aslında. Her ay bir yere gidersek çıkıyor üyelik ücreti dedik. Bu şekilde yeni yerlere gidiyoruz.
Evet. E o zaman hadi biraz gezelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tekrar görüşürüz. Ama öyle kafamıza göre yürüyemiyoruz. Korona önlemleri kapsamında bütün araziyi tek yön sistemine geçirmişler. Gittiğimiz yere bir daha dönemiyoruz. <chuckles> Gördük gördük.
Şimdi atıştırmalık bir şeyler aldık ve öğle yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet. Ahmet sandviç aldı. Ben scone aldım.
Scone ne tatlı.
Böyle kurabiye ile poğaça arası bir şey. Yanında, e, kaymak ve çilek reçeliyle servis ediyorlar. Bir, bir, bir çay saati.
Ve tabii ki çayla.
E, hamur işi.
Klasik.
Ama ben çay almadım. <chuckles> Kahve aldım. <chuckles>
<chuckles> Şimdi önümüzdeki hafta itibariyle bütün yasaklar kalkacak. İlk yapacağımız şey ne olacak yasaklar kalkınca?
Arkadaşlarımızla kapalı mekanda buluşmak olacak. Ama gel gör ki herkes rezervasyonunu yapmış. Diyorlar ki ya öğlen gelin ya akşam onda gelin. Ara saatler dolu. Çok çılgın ya.
Bu arada ben de ilk defa, e, iş arkadaşlarımla dışarıda buluşacağım. O yüzden biraz gerginim. Çünkü ben Covid'den önce de çok insan içinde bulunmaktan hoşlanmıyordum. Bu benim iyice konfor alanım oldu, insansız bir şekilde gezmek, dolaşmak. Şu an insan içinde nasıl davranılıyor bilmiyor gibi hissediyorum. Mesela nasıl sipariş veriyorduk? Nasıl...
Doğaçlama yaptım.
<laughs> Her zaman yemek yiyormuş gibi davranayım mı? Nasıl, e, küçük konuşmalar yapıyorduk? Nasıl konu açıyorduk? Sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum. Ama dün bununla ilgili bir video izledim. Böyle hissetmemiz normalmiş çünkü artık neredeyse bir yıldır böyle yaşadığımız için bu beynimizin yeni normali olmuş. Ve normal olmayana karşı, farklı olana karşı beynimiz, e, tetikte ol mesajı verdiği için stres hissediyormuşuz. O yüzden alışacaksınız diyorlar tekrar insan içinde olmaya. Küçük küçük başlayın. Önce sevdiğiniz insanlarla görüşün diyorlar. Ya hava tahminleri yağmurlu veriyordu aslında. Bunu göze alarak geldik. Bu arada bir şey diyeceğim. Ne zaman videolarımızda yağmur yağsa altına bu ülkenin havası ne biçim, çok kötü, hep gri, hep karanlık diye yorumlar geliyor. Bazı videolarımızda da hava güzel, o zaman hiç güzel demiyorsunuz ama bence İngiltere'nin hakkını yiyorsunuz.
Tatlım burası neymiş?
Aa, tabii burası çok on ikinci yüzyıldan beri yaşayan bir yer olduğu için <laughs> şey, e, yiyeceklerin soğuk tutulması için kullanılmış olan bir yermiş. Bozulabilecek olan yiyecekleri burada tutuyorlarmış. Gerçekten çok soğuk, soğukluk geliyor bir şeyde. Hissediyor musun? bin dokuz yüzlerin başına kadar kullanılmış burası. Burada balık da tutuyorlarmış. Şu balığın büyüklüğüne bakın. Şuradaki.
Gelecek misin sen mesela?
Ne yapıyoruz? Kuşları mı dinliyoruz?
Bugünkü vlogumuzun e, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Klasik bir hafta sonu gezintisi yaptık. <laughs> Geldik. <laughs> Bir girişten sonra işte öğle atıştırmalığımızı aldık. Oturduk, bir şeyler yedik içtik. Sonra e, nehir kenarında ya da etrafta gezilecek e, bahçeleri, kanal kenarındaki yürüme parkurlarını e, biraz keşfettik ve yavaş yavaş da çıkışa doğru gidiyoruz. İngiltere'de e, National Trust'larda genelde e, böyle bu konseptte oluyor gezin, gezilerimiz. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
We tried to photobomb you just now, we couldn't quite get our heads high enough.
<laughs> Ne dediler?
Fikrim yok.